Yatırım Finansman.
Şimdi yurt dışına da rotayı çevireceğim ama öncelikle Nuri Sevgen'e gitmek istiyorum.
Hı hı. Tabii.
Yatırım Finansman Direktörü Doktor Nuri Sevgen bizlerle birlikte. Günaydın Nuri Bey, hoş geldiniz yayınımıza.
Günaydın.
Günaydın, hoş bulduk.
Bugün hangi başlıkları takip edeceğiz? Yatırımcının radarında neler olacak sizden dinlemek isteriz.
Aslında oldukça sakin bir haftaya girdik diyebilirim. Sadece Perşembe günü yirmi üçünde e, bizim e, Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası'nın faiz kararı var. Buradan çıkacak karar bence bu haftanın önemli gündemi gibi görünüyor. Dışarıda çok fazla bir şey yok çünkü e, Şükran Günü arkasından işte e, Black Friday, yani işte ünlü satış günü, bunlar perakende zincirlerine etkisi. Sonrası zaten Amerika'da tatil sezonu başlar. E, ta ki yirmi dört Aralık'taki Noel'e kadar işte Noel Baba rallisi gibi hareketleri görürüz. Likitlerin azaldığı, pozisyonların artık tamamen kapatılmaya başlandığı dönemlerdir bu dönemler. Yurt dışında çok büyük hareketlilik yok. Hatta genelde olumlu bir hava var. Dün de olumlu bir kapanış vardı. Bu sabah da future'lara, yani vadeli kontratlara baktım. Endeks future'larında yukarı doğru bir hareketlilik söz konusu. İçeride de olumlu hava devam ediyor. Dün de özellikle söylemiştim. Ee, endeksin yedi bin yedi yüz elli seviyesinin kritik olduğunu, üzerinde kaldığı sürece yukarı potansiyelin sekiz bin sekiz bin yüze gideceğini söylemiştim. Bu noktada bir hareketlilik endeks yüzde gözlemleniyor. Dün e, boşlukla açılan bir hareketlilik gözlemledik. İşlem hacminde Cuma'ya göre bir miktar artışlar gözlemlenmeye başlandı. E, tahmin ediyorum sekiz bin sekiz bin yüz civarına, yani sekiz bin üzerine çıkıp çıkmayacağına bakacağız. sekiz bin yüz seviyesi önemli direnç bölgesi ama genel itibariyle bir dipten dönüş söz konusu. Zaten bunu son birkaç gündür söyleyip duruyorum. Yukarı doğru hareketin devamını bekliyorum ben endekste. Senet bazlı seçici hareketler var. Eskisi gibi haldır uldur bütün piyasa gitmiyor. Daha böyle seçici hareketler, daha oynak piyasalar, daha profesyonellere uygun piyasalar söz konusu. Yani bizim sevdiğimiz piyasalar açıkçası. Ne alırsan gittiği, ne satarsan düştüğü piyasalar değil. O yüzden e, daha seçici hareketlerin olduğu günler yaşıyoruz. Bu hareketin tahmin ediyorum bir aksilik olmazsa ben Ocak başına kadar, hatta belki ocağın sonuna kadar sürmesini bekliyorum. Genel havada yukarı aşağı böyle çok agresif hareket olmadan, e, dışarıdan iç ya dış siyasetten ekstra müdahale olmadığı sürece hareketin devamını beklemek mümkün gibi görünüyor. Kurlarda da sakinliğini koruyan bir hava var. E, genel itibariyle şu anda yirmi sekiz yetmiş sekiz seviyesinde, yani e, düne göre artışa baktığın zaman kabaca gene yüzde kırka yakın bir faiz oranı B T'den bir Merkez Bankası kontrolündeki bir artış söz konusu. Bu da zaten e, içeride Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası yıl sonu faiz hedefinin e, kırk ile otuz yedi buçuk arasında bir yerlerde bitireceği yönünde bir görüntüyü bize pekiştiriyor. Temel itibariyle iyi bir güne başlıyoruz. Salı günleri zaten genelde e, kredi pozisyonlarının azaltılma riski olmayan bir gün olduğu için de genel olarak olumlu bir gün. E, bir de tabii İsrail-Gazze gerginliği ile ilgili olarak da gelen bir haber dikkatimi çekti. İşte Biden'ın açıklaması var, işte bu esirlerin e, takası ile ilgili olarak görüşmelerin sonlanacağına dair. Bu da hafta sonunda yeniden İsrail riskinin gündeme gelmeyeceği yönünde beklentileri arttırdı. Temel itibariyle baktığın zaman olumlu bir havamız var.
Kalıcı, uzun vadeli bir olumlu hava değil ama kısa süreli yukarı doğru gidebilecek, çok hızlı düşüşün arkasından tepkinin verildiği, daha ürkek hareketlerin gözlemlendiği yukarı doğru poz-, e, potansiyel olan bir güne başlıyoruz diyebilirim.
Peki Nuri Bey, size bir soru daha sormak isterim. C D S'lerdeki düşüş, şimdi otuz üç ayın en düşüğünü test ettik.
Lütfen.
C D S'teki düşüş finansman, finansal enstrümanlar açısından etkileri ne olur? Örneğin Eurobond'un yıldızı parlar mı? Ne dersiniz?
E, şimdi Eurobond'un değeri yükseldiği için mi C D S düşüyor? C D S düşüğü için mi Eurobond'un değeri yükseliyor? Onu biraz tartışırız. O biraz karmaşık bir konu ama temel itibariyle baktığınız zaman C D S'leri düşürmenin bir yöntemi de Eurobond'ları almaktır. Yani Türk Eurobond'larının talep olduğu zaman C D S de düşüyor. Böyle bir durum da var. Ee, bu talep gerçek mi değil mi o kadarını bilemem. Ama temel itibariyle baktığınız zaman da e, Eurobond'larda olumlu bir hava var. Türk Eurobond'larının şu anda iki bin otuz vadeli en yüksek getirisi olanlardan bahsediyorum. on bir nokta sekiz kupon faizi var üzerinde. Dolar bazında neredeyse yüzde on iki faiziniz var. Piyasa faizi olarak baksan yüzde sekiz civarında bir faiz de alıyorsunuz. E şimdi yabancı yatırımcı şöyle bakıyor. E, üç buçuk kabaca diyelim, e, sizin C D S'iniz, yani faizi etkisi üç yüz elli baz dediniz, üç buçuk puana gelir. sekiz buçuk faizle bu işlemi yaptığınızı düşünün. Yani beş puan alıyor ya-, yabancı yatırımcı buradan. E, Amerikan tahvillerinde de beş alırken niye Türk tahvili alsın? Bir de böyle bakmak lazım.
Peki. Çok teşekkürler kıymetli katkılarınız için.
Ben teşekkür ederim.
Çok sağ olun. İyi seanslar diliyoruz sizlere de.
İyi yayınlar, sağ olun.
Çok teşekkürler. Yatırım Finansman Direktörü Doktor Nuri Sevgen bizlerle birlikteydi.
Yatırım Finansman.